Ya bu Türkçeyle aruz yazmak zordur.
Çok zor, evet.
Türkçeyle aruz zordur. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip hüsnüne yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Biraz şey ister bunu yani, bilgi ve çok yetenek ister bu Türkçeyle yazmak. Ama şeyi var mesela Fatih, mutlak seveceksin beni, bundan kaçamazsın. Atsız Bey'in çok güzel bir mısra şeyi ama <laughs> gene odada zorlamamaz, seveceksin ha, mutlaka seveceksin. Ama yani çok güzel şiirlerde olan birisidir. Budur. Bilim adamıdır, ciddi bilim adamıdır ve ciddi tarihçidir. Kuruluş dönemini ilk öğretenlerden biridir Türkiye'ye. Bir de bibliografıları vardır. Mesela Ali bibliografyası. Gelibolu'lu Mustafa Ali'nin eserlerini, ki 17. yüzyılın çok önemli bir tarihçisi, yazarı, çok önemli birisidir.
Ünlü bir tarihçisi, yazarı, şeysi, biyografı.
Türkiye Gelibolu'lu Mustafa Ali'nin bütün eserlerini Nihal Atsız'ın yayından, akademik yayından öğrenmiştir.
Evet. Ya bilim adamlarına bir şey dediğimiz yok Murat. Ama şimdi adamın ölürken vasiyetinde oğluna bütün milletleri tek tek sayıp hepsi bizim düşmanımızdır dediği
Bir dakika, ölürken vasiyeti değil o. Atsız Bey'in ölümü 74 üzerinde.
daha doğrusu ölümünde değil de oğlu doğduğunda.
Ölümden 30 küsur sene önce.
Evet, oğlu doğduğunda.
Şimdi Yağmur Bey şimdi 70'e yakın.
Evet.
Yani o,
Oğlu 1-2 yaşındayken ona bir mektup yazıyor.
ama Fatih o yazıldığı sırada, o yazıldığı zaman Mussolini, Franco, Hitler hepsi iktidarda. Dünya öyle zaten. Türkiye'de neler yazılıyordu? Sen Türk tarihinin ana hatları serisini hiç gördün mü?
Evet, evet orada.
Neler vardı içinde? Nihal Atsız solcu kalır o yayının yanında.
Tabii.
Tarih kurumu ilk kurulduğunda, tabii canım.
Oğuz Hoca anlatıyor burada ya. Oğuz Hoca yumuşak, Nihal Atsız'ı yumuşak bulup da terk etmişler ya.
Evet. Nihal Atsız'ı şey bulmuş. Budur. Ama şey yani Türk'üm demenin ayıp olduğu bir hale geldik. Mesele budur.
Vallahi Türk'ün demin ayıp olmasında biraz da bu ülkücü mafyaların da rolü var, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Olabilir.
Maalesef bu hale gelmiştir. Ama Atsız hiçbir şekilde onlardan değildi Atsız Bey. Eskilerden biri söylemişti. Hiçbir şekilde fikirlerimiz uyuşmazdı. Birbirimizden nefret ederdik ama eğilmemiştir derdi.
Aha.
Hiçbir zaman yani bir başaysaydı altınlara şey yapılırdı.
Evet.
Yağ konulma eğilmemiştir derlerdi. Yani
Ya yine bir ara vereyim, şu reklamları bir bitirelim sonra devam edelim. 12'den önce bitirmemiz gerekiyormuş reklamları. Onları bir halledelim. Devam edelim.